Şadet şadiye başın için.
Evet efendim, herkese merhaba. Şebnem Ceyhan Panorama programı ailenizin televizyonu Tempo TV'de başladı. Bugün böyle biz bizeyiz diyeceğim. Konuk yok. Biliyorsunuz benim programlarım genelde çok kalabalık oluyor. Sağ olsun seçim dönemi özellikle siyasetçilerimiz ekranlarımızdaydı. Programıma konuk oldular, geldiler. Şahane programlar yaptık gerçekten. Ama bugün böyle daha dingin, sessiz, kendi aramızda bir program yapacağız efendim. Ama konularım gerçekten çok güzel. Lütfen programı sonuna kadar izleyin, lütfen. Evet, öncelikle hemen şöyle bir Facebook, Instagram ve YouTube sayfalarımızı söyleyelim sosyal medyadan. Şebnem Ceyhan Facebook, Şebnem Ceyhan Instagram ve Şebnem Ceyhan YouTube sayfalarından programlarımızın tekrarlarını izleyebilirsiniz. Ayrıca Tempo TV resmi sayfasından da yine programlarımızı, tüm Tempo TV programlarını da izleyebiliyorsunuz efendim. Evet, sosyal medyalarımızı da verdikten sonra ben geçtiğimiz günlerde sizin için kalktım, gerçekten doğa harikası bir yere gittim. Nereye gittim? Çanakkale. Çanakkale'de Geyikli. O kadar güzel, gerçekten şahane bir gün batımı. Şahane, insanları da çok iyi. Çok misafirperver, sevecen, sıcak, harika bir yer yani. Orada efendim çok enteresan Anya Becker isminde bir İrlandalıyla tanıştım. İnanmayacaksınız ama bu hanım çok cici bir hanımefendi. Arp çalıyor. Biliyorsunuz çok hoş bir müzik aletidir. Dinlemek böyle insanın düşüncelerini azaltır, kederlerini azaltır, dinlendirir. Harika bir enstrüman olup kendisi arp sanatçısı. Ayrıca efendim bu insan yürüyerek İrlanda'dan kalkmış Bulgaristan, işte Bulgaristan'a gelene kadar tabii işte Almanya, Avusturya falan hepsini Sırbistan, Mırbistan dolaşmış. Türkiye'ye gelmiş yürüyerek efendim, yürüyerek ve sırtında 22 kiloluk yükle, çünkü arpını da sırtında taşıyor. Ve elinde de bir değnek, değnekle yürüyor. Çünkü neden? Onu da anlatacağım şimdi. Neden değnekle yürüdüğünü. Çok enteresan. İsrail'e gidiyor efendim. Kudüs'e gidiyor. Kendisi onların dininde hacı olmanın gereğini yapıyor. Evet, gereği buymuş. Yani yürüyerek, neredeyse yürüye yürüye elinde değnekle ve sadece yürüyerek yükünü de taşıyarak Kudüs'e gitmek de onların haccıymış efendim. Kendisiyle Çanakkale'de yollarımız kesişti.
Ya muhteşem. Ben dedim seni dedim televizyona çıkaracağım dedim. Bu kadar böyle bir güzelliği, kadın harika, ses zaten olağanüstü güzel. Efendim şimdi birazdan izlettireceğim size bakın ama daha sonra onu uğurladım yoluna. Çünkü o öyle bir gece konaklayıp hemen devam ediyor. Ben şimdi Suriye'ye gidiyorum dedi. Suriye'den işte Kudüs'e doğru gideceğim. Lübnan filan rotasını da belirlemiş kadıncağız. Korkmuyor musun dedim yani. Yok dedi, korkmuyorum dedi. Ya Allah için yapıyorum bunu diyor. Bir vazifemi yerine getiriyorum diyor. Korkmuyorum diyor. Gece gündüz yürüyor. Günde 30 kilometre yol yürüyormuş efendim. 30 kilometre ne demek? Sırtında 22 kilo. O arpta dahil bütün eşyaları da sırtında. Eline de değnek almak zorundaymış. Yani dini vecibe açısından. Yürüyor. Şahane, şahane. Ben dedim hemen dedim senin dedim. Şimdi dedim televizyondaki izleyicilerime tanıtmak istiyorum dedim. Evet, şu arp sanatçısı Anya Baker'ın videosunu sevgili Dilekçim şöyle bir verelim, bir izleyicilerimiz de görsünler lütfen.
You're welcome to Turkey. What's your name? Can you talk about yourself? Thank you.
My name is Anya Bakker and I am a harp player from Ireland, a traditional harp. This is an Irish harp, a Celtic harp. His name is Sean, and we are walking together from Ireland to Jerusalem in Israel. So I arrived about 3 weeks ago from Bulgaria. I had walked through Ireland, England, Holland, Germany, Austria, oh, what is it? Hungary, Serbia, Bulgaria to come to Turkey. And I came over the Bulgarian border, and I'm walking along the coast towards Izmir at the moment, and then further, further east to head towards Syria and find a way to go to Jerusalem. I've arrived here and look at it. It's like paradise, like ancient history, the sea, sunshine. It doesn't get any better, really. So we're delighted to be here and we're really looking forward to traveling through Turkey and sharing our tunes.
Azra, Alya, sessiz. Lütfen, lütfen. Lütfen.
Down by the glenside I met an old woman picking young nettles. She scarce saw me coming. I listened a while to the song she was humming. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. 'Tis 16 long years since I saw the moon beaming on bright manly forms. With hope and hearts gleaming, I see them again in almighty dreaming. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. And twice many blows. The cause was abandoned, but they loved dear honor and many a danger. Glory-o, glory-o, to the bold. Never forget her. We may have brave men and we'll never have better. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. Glory-o, glory-o, to those bold Fenian men.
Evet, Efendim, nasıl, beğendiniz mi? Ses muhteşemdi değil mi? Ben şimdi ona buradan bir mesaj vermek istiyorum sevgili Anya'ya. Dear Anya, first of all, nice to meet you, really. And I miss you. You are an amazing female traveler. You are so brave, brave heart. I hope you continue your holy journey without any problems. You are so good and Sean, you are so, so beautiful. I wish you good luck. Take care of yourself. Hope to see you again. Kiss. Evet, arkadaşıma da buradan iyi yolculuklar diledim. Çünkü gerçekten onun varmak istediği noktaya kazasız belasız varmasını ve kendi dinine göre de gereklerini yerine getirmesini diliyorum. Evet, şimdi efendim.